Bu güzel ve mücadeleci insanlar 60, 70, 80 kuşaklarına çok insan yetiştirdiler. Her darbe döneminde köyün yarısını toplayıp zindanlara attılar. Hala zindanlarda olan arkadaşlarımız var. Gençlerimizin Nazım Hikmet'lere, İsmail Başaranlara, Fevzi Kavuklara sahip çıkarak, onların düşüncelerini daha da geliştirerek, gelecek nesillere taşınmasını sağlamak adına düşünce ve fikir üretmek. Üretimden gelen gücümüzü kullanarak, üretimin, üreticinin lehine geliştirilmesi, çeşitlendirilmesi, sağlıklı ürünler yetiştirilmesi, daha yaşanası bir çevre için birlikte üretmek, birlikte yönetmeyi hedef aldık. Bu köy insanı geçmişte bunu başardı, yine başaracaktır. Çünkü AKP iktidarına çok öfkeliyiz. 18 yıllık AKP iktidarından köyümüz hak ettiği hiçbir şeyi ne yazık ki alamadı. Bizler köyümüzü, ülkemizi seviyoruz. Büyük Üstad Nazım'ın deyişiyle nasıl öfkelenmem düşündükçe memleketimi, çırpınıyor ayaklar altında bir avuç hergelenin diyen büyük şair Nazım Hikmet Ran'ı saygıyla anıyoruz. Bu etkinliğe katılan siz değerli dostlarımıza, bu organizasyona vermiş olduğu destekler için özellikle İznik Belediye Başkanımız Sayın Kaan Usta'ya, Nilüfer Belediyesi'ne, Türk Mühendis ve Mimarlar Odası Başkanlığı'na, Makine Mühendisleri Odası'na ve bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki çalışmalarımıza da koyacağınız katkılarınızdan ötürü şahsım, Müşküle Kültür Çevre ve Düşünce Derneği ve Müşküle Köyü adına çok teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız.
Tarık Bey'e teşekkür ediyoruz.